Ebin YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte XM'ye eski kayıtları izleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte eklediğiniz herhangi bir kayıt cihazının geçmişi dönük kayıtlarını izlemek istiyorsanız ev simgesini tıklıyorsunuz ve buradaki playback yani geçmiş kayıtları izleyebileceğiniz kısma geliyorsunuz. x XM üzerinden eski kayıtları e, ne diyelim izlemek isteyebilirsiniz. E, bunlara bunları tüm e, kayıtlar dahil olacaktır kameranızın e, XM'ye bağlı e, yani ne diyelim e, takmış olduğunuz daha doğrusu e, varsa e, bir yerde depoladıysa tabii ki eski kayıtlara direkt olarak erişebilir ve bunların izlemesini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna unutmayın. Kanalımıza abone unu değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.